Konuya girmek istiyorum. Aklıma video fikri gelmediği için bu videoyu çekiyorum. Ve neden LPS TV yani neden 900? Çünkü ne güzel tatlı kanal ya. Bu YouTube anlamıyorum valla, nasıl spam yaptırdıysa. Gıcık YouTube. Gıcık gıcık. Artık adı Gıcık YouTube. Dediğim gibi aklıma video fikri gelmedi. Ben bu videoyu çekiyorum, video fikrini çekiyorum diyecektim ya. Her neyse. Bir daha aklıma video fikri gelmedi. Kısa videoyu çektim. Kaç kere aklıma video fikri gelmedi. Yani bir 5 olmuştu. 2 oldu mu? 5 oldu mu bilmiyorum. Neyse bak. Şeker TV.